Dalga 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 dalga
Ah bitti bu da. O da bitti. Abi niye yapamıyoruz ya?
Az sonra.
yarım. Arkadaş nasıl kullanabiliriz ya?
Az sonra.
Bulamadım. Merhaba arkadaşlar, Bero'nun Dünyasına hoş geldiniz. Merhaba Bero.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün ne oynayacağız Bero? Senin de sevdiğin Spider-Man oynayacağız. Bero Spider-Man'i çok seviyor.
Aa, ne yapıyor?
Oo, görüyorsunuz değil mi Bero?
Aynen.
Geçen Boss'taki savaştan sonra e, o kostümümüzü yırtmış Bero.
Aynen.
Arkadaşlar çok...
Hayır gözümüze bakalım ya bir.
Evet, uuu, Bero.
Oo, parlıyor parlıyor.
Üf. Efsane. Aa, şuradaki yeşilliğe bak, tam suyun ortasında, çok güzel.
Suda yüzemiyor muyuz ya?
Arkadaşlar çok güzel ama değil mi?
Hadi görevimize geçelim.
Evet, hadi göreve gidelim Bero. Uuu. Şimdi başlıyoruz. Taş kağıt makas yapıyoruz Bero. bir, iki, üç. Arkadaşlar da görsün biraz.
Taş kağıt.
Evet. bir, iki, üç. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Ta yok başla. Taş kağıt mak makas. Evet. Al bakalım. Bero kazandı bu sefer. İnanamıyorum. Hile mi yaptın yoksa Bero? bin altı yüz bin altı yüz metre.
Oo.
Uuu, git bakalım Bero.
Rengi nasıl?
Güzel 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 güzel.
Hop.
Hoppala Bero. Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Bakalım ikinci bölümde arkadaşlar bizi bizi ne bekleyecek çok merak ediyoruz.
Bak, bakın. Hop. Hop.
Süzüle süzüle git Bero.
Bakın. Hop.
Bombalama. Aha. Süzüle düşme Bero.
Oo. Oo, dur şöyle.
Hadi bakalım Bero, gidelim.
Atamıyorum ki. Hop.
Evet.
Görev yerini sen oyna. Alay.
Bakarız Bero, ikimiz de oynarız, fark etmez.
Hop. Ben basıyorum oraya ki olmuyor ya.
Evet. Arkadaşlar yeni bir aile olmamıza rağmen çok güzel geri dönüşler aldık. Teşekkür ediyoruz.
Hop.
Ailemize katılmamışsanız katılmanızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Teşekkür ederiz. altı yüz metre kaldı Bero. Koş yetiş. Arkadaşlar biz bu oyunu ilk bölümde de söyledik.
Aldır.
Biz ilk defa oynuyoruz. Hiç oynamadık daha önce çünkü konsolumuz yoktu.
Hop.
Ve iki bin on dokuz yılında çıkan Spider-Man'e çıkan tüm eklenti paket, paketlerinin hepsini aldık. Ee, birkaç arkadaş abi P S beş versiyonu yükle dedi. Yani biz de, baktık hep P S dört indir seçeneği var. P S beş indir seçeneğini bulamadık. Ama ki zaten mü-, mükemmel bir şu anda şeyi var değil mi? Görüntüsü var.
Ana.
Bunu bitir.
Uçuyorum.
Bunu bitirdikten sonra arkadaşlar Miles Morales oynayacağız.
Anam anam anam.
Aha. Bero az kaldı.
Az kaldı.
Dikkat et.
Gidiyorum. Geldi.
Şura, tam şuraya in. İn aşağı in in.
Hop.
He.
Çık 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 çık.
Bak.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Koş.
Yavaş, şuraya bak, şurası Bero. Ver bana, ver bana Bero.
Atla atla dur.
Ver, evet aşağı in, evet.
Dur. Hop hop.
Tamam, sakin ol, evet orası.
Hadi. Üçgen.
Üçgene bas, evet. Acaba ne olacak Bero? Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Hı hı. Aha.
Hmm.
I'm sorry I'm late.
Aa, kostümünü değişti.
Hmm.
Oh.
Bu ne?
Bu ne? Oo. Bak yapay şey üretiyor Bero.
Aa, bu ne?
Bak o nasıl yapıyorsa o da aynısını yapıyor
Here without me. The grant committee's
Aa,
arkadaşlar.
director will be here soon.
robot.
Bakalım ne diyor?
Aa, çok
Aa.
It's fine, Parker. I invented this equipment.
güzel.
I think I
Keşke biz de öyle
Nasıl,
can handle it.
alabilsek.
ama nasıl tasarlamış görüyor musun bak? O eline uğradı ama bunu kötüye kullanırsan.
Arkadaşlar.
Evet, aha.
Aa, ne oluyor? Arıza oldu.
Aha.
Arıza arıza. Bir şeyler oluyor. Bozuldu. Robot bozuldu.
Man.
Oğlum ne ya?
Bero.
Biz, biz buna Kazım, Kazım Usta diyelim.
Aha.
Ne oluyor?
Kontrol edemiyor Bero. Aha. Hey.
Aa, kimin?
Kurtar onu, kurtar.
Aha.
Çabuk kurtar.
Alarm usta.
Kurtar onu.
Hop.
Oo, kurtardık.
Are you okay?
İşte bu.
Another setback.
Problem yok. Sakin ol dostum, biz buradayız.
Şu kolu göstereyim size.
Tabii göster Bero.
Hop. Düşürebilirim bazı.
Aha. Basından arkadaşlar geldi. Burada ne oluyor? Problem yok. Bir yanlış anlaşılma oldu.
Is anyone hurt?
No, it was all my fault.
Ha şimdi ben oynuyorum değil mi?
The
Yok.
Evet, evet. Şimdi sen oynayacaksın Bero.
energy levels exceeded our expectations.
Birkaç yanlış işlem yapıldı sadece.
From a certain viewpoint, that's a very positive development.
Problem yok. Her şey kontrolümüz altında.
It doesn't smell very positive.
Sadece biraz sonra bir en fazla patlar yani bina. Ne olabilir ki?
I assure you, in the next phase.
Let's not get ahead of ourselves.
Sıkıntı yapmayın. Değil mi Bero?
Ancak güzel konuşmuş.
Is there somewhere else we can discuss this?
Aman Allah'ım. Bunu nasıl açıklayacağız? Her taraf toz duman olmuş.
Maybe you should take the rest of the day off, Peter.
İnanmıyorum.
But we'll talk later.
İnanmıyorum Bero.
Hmm.
Haydi bakalım. Aha, Peter Parker gidiyor.
Uçacağız mı yine?
Sanki ben filmde izlemiştim. O adam kötü bir şeye mi dönüşüyor Bero?
That was a disaster.
Yok.
Git bakalım on bir metre, on metre.
The damn furnace failed.
Ha koşabiliyorum.
Evet, üçgene bas.
I know Doc said take the day off, but hmm, you're in bad shape over there.
Ne oluyor? Kontrol edeceğiz Bero. Evet, hareket et, hareket ettir.
Aha evet. Doğru.
Yok çıkma.
Let's see what's wrong.
Bir bakabilir miyim? Ne demek istiyor burada?
Ha bu bitti.
Evet. Bir bakayım Bero. Şöyle bir göstereyim arkadaşlara. Aha.
Boş burada şey yapacağız. Ben burayı bilirim.
Ne yapacağız?
Şu, ver ben yaparım.
Oo, Bero.
Ben burayı yaparım ya.
Dur, ne diyor?
Arıza var kolda. Kolda.
Aa, tamir edeceğiz sanırım.
Aynen.
Tamam, X'e bas.
Five, five, five. Üç.
Arızalı.
Aynen.
Circuit burned out.
Ne diyor?
Güç kontrolünü diyor, e, aktif hale getir diyor.
Damn it. If I'd been here to do the pre-check, I would have caught this.
Başlangıç ve Bir, evet devam et, devam et.
Ben geçiyorum ya.
Bak diyor ki şeyden, üniteden giden sanırım şarj aletini mi yapacağız Bero?
Ne, neyle buraya gidiyorum?
E biliyorum dedim Bero. Ver bakayım bana, ver bakayım. Ver bakayım yapabilecek miyiz Bero? Şunu şuraya getirsek olmuyor mu? Yok.
Ben şunu getirmeye çalıştım.
Şuna mı getireceğiz?
Ne? Anne.
Şimdi güçten enerji dur.
Ha şuradan böyle buraya, anladım.
Şunu nasıl oluyor arkadaşlar? Dur.
Bak şimdi.
dört.
Öyle değil. Onu geri Bunu takacaksın.
Dur oğlum. Aa, dur bir dakika dur. Sil şunu dur. Le, şunu şuraya koysak buraya kilitli.
Lever. Sil.
Şunu koyalım. Şöyle çevirelim arkadaşlar.
Ha? Şimdi bunu koyacağım. Ha?
Şunu koyalım. ikiyi koyalım.
Alttakini.
ikiyi koyalım.
İ- hayır iki,
iki bak oldu mu ya?
iki, yani iki tane var diyor.
Evet. Şimdi oradan üniteye mi gideceğiz?
Şimdi bunu koyacağım.
Şimdi bunu koyalım. Aşağı geleceğiz değil mi?
Ha? Aynen. Yine bunu.
Onu mu koyalım yoksa bence şunu koyalım be ya. Dön, bak dönüyor nasılsa.
Aynen. Aha. Şimdi, şimdi, ha şimdi bunu kullanacaksın.
Aa, aa. Dur sınırlıymış. Ben de şey sanıyorum arkadaşlar.
Aynen. Hayır diğer taraf. Ha.
Emin misin?
Aynen.
Tamam. Şuraya da şunu koyarsak işte bu.
Ha? Bir, bir daha var.
Bombalama.
Ben burayı da ben sıra sıra.
Tamam. Bunu ne yapacağım Bero?
Okay, need to reroute servo control.
Aynı şekilde diyor onları diyor sınırlıymış kullanıyor.
Nasıl oraya koyacağız? Gideceğiz.
Ee, bir X'e bas Bero, X'e bas. Bak şimdi boş yere gel, boş yere gel. Bak bir tane bas.
Ne?
X'e bas. Bak seçebiliyorsun. Mesela şöyle aşağı gelip bak seçebiliyorsun bak Bero. Ama her resimden sadece bir tane kullanma hakkın var. Hadi bakalım.
Altta ne var burada?
Orada bir tane daha şeyler var. Ay kameradan dolayı aa onu unuttuk. Göremiyoruz Bero.
Aynen.
Tamam deneriz.
Şuraya koysaydık da.
Evet kamerayı bir dahakine oraya koyarız arkadaşlar.
Aynen. Ama bu sefer de şey, şey göremezdik.
Tabi o zaman da onu göremeyiz.
Aa.
Hallederiz. Hallederiz Bero.
Şunu koysam.
Hadi bakalım yapabilecek misin?
Yok yapamam ya. Sen yapabilirsin.
Aslında yapabilirsin Bero.
Çok zor.
Yo çok zor değil. Bir şuna bakın bak bu da böyleymiş.
Ben ben parkur. Ha bak oraya koyacaksın. Elektrik oradan geliyor.
Tamam o fark etmiyor. Bak şimdi şuradan.
Onu koy.
Şimdi ben şunu koymak istiyorum. Bak şöyle gelsin. Gelmedi ama.
Geldi bak, biraz geldi.
Ha biraz geldi.
Ucu geldi.
Şimdi şunu koysak. Ama bak gelmiyor. Elektrik gelmiyor.
Ha babuş onları koymayacaksın diye. Şun, bak şunları koyacaksın.
Dur. Şöyle, ama ne fark ediyor ki Bero?
Ve bir yere gidiyor o işaretler.
Aa, sen sen Pro'sun Bey, o zaman buraya geleceğiz.
Bak. Aha.
Hmm. O zaman yine şunu kullanalım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ha buradan böyle.
Ya oradan öyle değil.
Yok dur dur olmadı dur. Şu alttakini var mı? Bir hakkımız daha var mı şurada? Bitti. Şunu kullanabilir. Evet.
E işte bak.
Bom ba la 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 bom boma bom bom.
Aha, a,
Haydi şu ok işaretlerini görüyor musun?
ha?
Bak onlara göre. Sonra bir daha bunu kullansak.
Şimdi.
Hadi be dostum. İşte bu.
İşte. Şimdi bunu.
Evet. Tamir edeceğiz ve bom bam ba bam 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 ba.
Bitmedi.
Bitti bitti, bir tane kaydı Bero.
Üç.
Evet. Dur şunu hemen halledelim.
X, X.
Dur.
Bana söylesen herhalde.
Oraya gelse Bero. Biraz daha gel istersen baban yanında. Düşünelim böyle. Oraya gelse, oradan oraya gelse. Hmm.
Anladım, anladım.
Error.
Yok, bak bu buraya gelecek.
<laughs> Evet.
Bu da buraya gelecek.
Tamam otur babacığım. Otur arkadaşlar seni görsün. Evet.
Bak. Önce bunu kullanacağım.
Şimdi yapıyoruz bir saniye. Şunu. Şu neyse ama şu çarpıyı. Şu, aa Bero yoksa burayı kullanmayacak mıyız diyeceğim de nasıl yapacağız bunu? Şu kırmızıdan geçirmeyecek miyiz? Allah'tan en kolay yerim. <laughs> Bize kolay geldi bir an. Dur.
sıfır beş üç T L göndermiş.
Arkadaş.
Bak Kemal, alıyorsun bu üç lirayı, babaya tavuk dürüm ısmarlıyorsun, babaya selamlar demiş.
Nasıl kullanabiliriz ya?
Eyvallah, çok teşekkür
Bulamadım. <laughs> Şimdi şöyle yapsak. Şu kırmızı. Ya şu kırmızı kımıldamıyor ki kardeşim ya. Beo, Beo ne yapacağız?
Ha anladım. Bak bu büyük ya. O ona gitmesi lazım.
Dur. Hangisi büyük?
Bu.
Şu mu?
Alttaki iki.
Şu.
Aynen.
Artı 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 bir artı iki. Şöyle kullansak. Buna da aynısını kullanalım. Abi yok işte bu kırmızı mecbur kullanacaksın diyor. E, tekrar bunu kullan. Oo, oldu. Dan dana din dan.
X, X. Bir daha var.
<laughs> Yaptık be ya. Daha yok herhalde, bitti ya.
Ha bitti bitmiş.
Arkadaşlar korktum mu?
Chapter üç ya.
İlk defa oynuyoruz arkadaşlar. Hiç görmemiştik ama becerdik. İşte bu. Bombalama. Pi pi piu.
Ha ver burayı ben yapayım.
Hı. Ha, burayı sen yap beyim.
Ha.
Hadi bakalım oynat olacak mı?
Nasıl anladın?
It is new.
R'ye bak şunu oynat diyor. Bak şuna.
Ha, anladım anladım.
Uuu çalışıyor herhalde Bero. Yok bunu diyor.
Hangisi?
Bak bu, bak bu oynatma şeyi bu. Ya da şu olabilir evet. Vay çalışıyor arkadaşlar. Tamam çık istersen Bero.
Hı.
Tamam iyi etrafımıza bakalım. Başka bir işlem var mı?
Doc's been testing new materials for the prosthetics. He asked me to review his work if I had time.
Aha iyi iş çıkardın diyor.
May as well dig in now.
Alır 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 alır.
Aldır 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 aldır.
Oy. Yüzümüze bakalım.
Şurada şurada şurada.
Yüzümüze bakalım.
Evet yakışıklı bir çava Bero.
Hop.
Evet üçgen ne diyor?
Sistem çalışmıyor, arızalı diyor.
Doc was testing a new contact material for the prosthetic.
Şimdi ne yapacağız diyor. Onları onlarla eşleştir mi diyor. Evet, onlarla onları eşleştireceğiz Bero. Şimdi o iki çubuk. Oğlum ne zor bir bölümmüş ya. Spider-Man'e de, de, deneyim Bero.
Nasıl gideceğim?
Şimdi
Git şimdi git.
dur bak diyor ki bu bunun mu diyor.
Aynen o onun.
Bu bunun mu?
Aynen.
Bu bunun. Okey.
Bu da e şimdi bu da bunun.
Hangisi? Emin misin?
Aynen.
Bak işte olmasın sonra.
Yok.
Bombaleme. Sonra hangisi Bero? Hadi arkadaşlar hangisi?
Şimdi aa, en üstteki.
Bu mu?
Aynen.
Bak güveniyorum sana.
Aynen.
Batarya dolacak mı?
Ha.
Mükemmel, başarılı. Sistem yükleniyor. Don don da başarılı.
I could try playing with composite.
Tebrikler Bero.
It's strong, but there's a lot of impedance. Better tell Doc to keep looking for other
Ne oldu?
Aldım.
materials.
İşte bas.
X'e basıyoruz ve arkadaşlar buradaki her şeyde bir tebrikler, başarılı diyor.
Ha.
All right.
Ne yapayım?
Şimdi yeni bir iş bir bakalım.
I should get out of here before I screw things up for Doc even more.
Evet, kontrol mikroskobu yaptık diyor.
Aldır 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 aldır. Yine mi işte?
Yine bir iş var. Bakalım. Mikroskoptan bakayım keşke Beyo ne varmış orada.
Ya burada var. Buraya git dedi.
Aha dur. Dur bakalım.
Örümcek adam alacağız.
Evet ya biz böyle bir şey yapma, biz yardırmak istiyoruz arkadaşlar. Aha.
Aha. Hoppa.
Uuu. Evet, dur bakayım yeni görev verecek. iki yüz elli X P paramız var. Aha Yuri.
Spider-Man, it's Yuri.
Fisk make it to Rikers yet?
Ya Yuri ne kadar konuşuyorsun sen ya.
Not Rikers.
Bize görev yerini sadece odaklanman yeterli.
Our boy qualifies for the V I P.
Hı.
He's in the raft.
Bakalım Bero tam.
Ama manzara.
Ah, joining Scorpion, Electro, and the rest.
Evet.
Fisk should be on it.
Oraya gitmem lazım.
Evet.
Can you swing by the precinct?
Bak, X'e basıyorum.
Şey, evet. Biz bir dahakine böyle şu kamerayı şu birazcık daha yukarıya koyalım.
For you, Yuri?
Aynen.
Şimdi oynamayalım istersen.
Anything. I'm on my way.
Hı.
Tamam git Bero bak Yuri görevi verdi.
Ay.
Tamam Yuri sakin ol.
Hapçım.
Olay yerine yakınız Rıza Baba. Olay yerine yakınız.
Looks like
Uuu.
Hı hı, bak nasıl ediyorum.
Jameson's got a new episode out. Wonder what my number one fan thinks about the Fisk takedown.
Evet. Olay yerine yakınız Yuri. Sıkıntı yapma.
Hop. Hop.
Hadi bakalım Beyo.
Kim arıyor beni?
Kim arıyor bu sefer? Aa, çok uzakta Bero göremedim ya.
Miles Morales'in babası aradı.
Ciddi misin?
Aynen.
Aa, Bero şeyin üstüne, şey, kamyonun üstündeyken çıktığı zaman hareket edebiliyor mu?
Aa, bakın.
Şimdi kamyonun üstüne çıksana sen kamyonun üstüne. Aa yazık yazık Bero.
Dur. Hop.
Kamyonun üstüne bir çıksana. E, bir ben çıkayım ben. Bir çıkayım ben. Çıkayım ben.
Hop.
Bir, aa, az kaldı Bero bak dur merak ettim ya arkadaşlar. Hop.
Sana bakıyorlar.
Dur. Aa, e, bu niye indi? Ha. Şimdi bakalım gidecek mi Bero?
Aa.
Bekle. Aa bak o da diyor ki bak adam orada bir şey söyledi.
Yok gitmiyor.
Ya arkadaşlar Aha.
Da var alfa.
Alın size. Uuu.
Abi sen sınırdım.
Ama ya yazık. Aha dur Bero gidiyor.
Silah.
<laughs> Bero gidiyor.
Elinde silah. Elinde silah var.
Oo. Vur Bero, vur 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 vur.
Gel gel. Tam kim kim.
Bombalama.
Oo gitti.
Tamam, şey olay yerine git.
Sen nasıl bana vurursun ha?
Aha.
Hop.
Spider-Man diyor, sen ne yapıyorsun diyor, sen kimlerle uğraşıyorsun diyor. Yetiş olay yerine çabuk diyor. Sıkıntılar var diyor. Neler neler diyorlar arkadaşlar, duyuyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Çabuk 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 çabuk.
Hop şöyle koşalım. Hop bir hop kim hop güm hop kim.
Evet. Bombalama.
Hı hı.
Oo, bin, bin metre kaldı. Sen olay yerine git, olay yerinde ben oynayayım biraz Bero.
Babuş ben hızlı giderim. Ben Spider-Man koçum.
Oo.
You to say something nice about
Haydi bakalım arkadaşlar.
Bak. Bak şimdi bak ne hızlı koşacağım. Bak ne hızlıyım.
Hop. Tamam, evet.
Görüyor musun? Oy! Çakıldım.
Hadi yapabilirsin Bero.
Dur banka banka banka.
Şşş, bura ne Bero?
Banka.
<laughs> Hadi bakalım öyle olsun Bero.
Uçuyorum. Hop güm güm.
Haydi Bero, süzüle süzüle gitsene.
Sürüyorum ve.
Süzülemiyorsun bence. Bir Spider-Man gibi gidemiyorsun sen Bero.
Bak.
Adamlar adamlar olmasın Bero.
Uhu.
Oo, çık çatıya, çatıya çık.
Olur olur olur.
Kaldır kaldır kaldır. Ha, ver burayı da ben oynayayım.
Hop güm.
Çap çatıya çık. Bakayım helikoptere.
Orayı da
Aa, oraya mı gireceğiz? Teşekkürler bizi olay yerine getirdiği için. Bero. Aha Yuri.
yürü. Al bir şey yok.
Vay.
Now that you quit smoking, tell people when you come up here.
Yuri dostum, ne haber?
O bizi nasıl atladı?
I need a break from their crap.
Uuu, Yuri.
Fair enough. So,
Kostüme bak.
Bize de bir tane sakız verir misin Yuri?
why'd you call? Need a cape for Policeman's Ball?
<laughs>
You got a black and white suit?
Sen ne yapıyorsun diyor ya? Ne oradan çatıdan çatıdan oradan buradan dolanıyorsun?
No ball this year anyway. We spent too much integrating Oscorp surveillance tech.
Yuri, benim
Worth it though, right?
It was.
görevim bu. Benim işim çatıdan çatıya atlamak.
For an hour. You break it, you buy it.
Aha, olay yerine.
I thought you trusted me.
Seninle uğraşamayacağım Yuri.
Ha.
Benim işim gücüm var, görevim var dostum.
Let's take a look at this tape.
Oraya git.
Bekle diyor.
Üçgen.
Üçgen basıyoruz.
Input bands have been shifted.
Şimdi bunu yapacaksın.
Subtle.
Dur, ayarlayacağız. Ses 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 dur Bero bir dakika.
Hepsini.
Oo.
Aa olmuştu. Ha?
İşte bu.
Hepsini yapacaksın ha.
Bomba. Bero görevin sıra bende Bero.
Daha var.
Dur.
Daha
We just had a tower come
Aha Yuri,
var ki.
back online. Was that you?
halledebilir misin Spider-Man dostum?
Not just a pretty mask, huh?
Seviyorum seni.
Bir olay daha var.
I love you Yuri, I love you.
Bak altta
Aha.
Looks like there's a
değil.
Bero niye kırmızı işaret
break-in happening here.
Great.
çıktı?
I've got units nearby.
Don't bother. I'm on it.
Çünkü bunun bir tane daha.
R üçe bas diyor. Bir saniye şöyle tarıyoruz.
Evet. Aa bak orada.
Aha, orada.
Git. Bak orada kırmızı işaretler görünüyor.
Oo.
Aa şimdi buradayız.
Evet, aha. Dur.
Savaş yerleri ben yapayım ya.
Oo. Sıra sıra siyah siyah Bero.
Ben bakayım bu adamlar nasıl?
Evet, o elinde ama bak şey var, dikkat et. Hii, hırsızlık yapıyor.
Kulu ay.
Yuri, biz görev bizde, korkma.
Biz olay yerine çok yakınız Rıza Baba, olay yerine yakınız.
Sure these guys didn't forget their
Gel.
Dum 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 dum.
Hop güm güm. Ne diyor?
Atak için diyor, kareye bas, kareye bak, yapıştır, yapıştır Bero.
Kare. Hop. Hayır. Al al. Hop.
Oo.
Peki. Ay. Da ay. Dan.
Oo.
Q.
Of.
Dan. Dan.
Of, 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 of.
Dan. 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 Hı.
Bam, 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 bam.
Dan. Ready. Hop. Güm güm.
İşte bu.
Dan. Hop güm.
Canın doksan beş Bero, canın doksan beş, rahat oyna.
Bir. Hop.
Vur, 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 vur.
Gel. Hop. Üçgen.
Bombalama.
Dan. Dan. Ay. Dan. Dan. Dan.
Bero yalnız bunlar ölmüyorlar ha, dikkat ediyor musun?
Dan. Ha?
Bunlar kolay kolay ölmüyor bak. Of,
Hop dan.
Canın iyi aslında. Bunlar combo da yapabilirsin. Uyarı verdi.
Okay, wrapped up.
Thanks for that. Now I'm seeing an assault near you.
Tokenlerden bir şey, bir stop, dur diyor.
You're in luck, Yuri.
Reviş'te tara diyor.
Your favorite tough but lovable, grizzled, seen too much detective
Reviş'te bir tara. Tara. Reviş'e bak, Reviş şu bak.
Lütfen.
Şuna şöyle hafiften basılı tutuyorsun bak.
What? No, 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 no. You promised you wouldn't do that any...
Hani?
Spider Cop.
Bak taradı bak.
Ha, bak burada.
Heh. Çık, çık görev yerine. Bunu da ben yapayım mı Bero? Bu, bu adamlar da bende sıra Bero.
Tamam dur. Hop. Allah.
Aa, bombalama.
Çok güzel
Uuu, nereye gitti? Ha şurada.
evet.
Oo.
Kaybolursa tarak yine.
So you're the snitch.
Arkadaşlar bunlar
Baba bak onları böyle pım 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 yapacaksın yukarıda.
The one.
Bero olay yerine yakın mıyız? Rıza Baba olay yerine yakınız Rıza Baba.
Bu ne?
Olay yerine yakınız.
O ne?
O ne? Devasa.
Onu halledeceğiz.
Evet.
Üçgene bas.
Get away from her!
Şimdi uuu, X'e bastım.
Taradı. Ay.
L bir L hop.
Evet. Ha, baba bir, bir şey söyleyeyim mi?
Dur.
Onları tatara tatara sürebilirim.
Hop. Hop. L bir L hop.
Sürebilirim. Sen o, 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 şu, o boss, boss gibi dövüşüyor.
O Bero.
Ha, anladım, onları senin taktiğini yapacaksın.
Aa evet tamam.
Böyle
Tamam dur. Yapış yapış yapış.
deli misin? Şimdi onlar o şimdi sen şimdi tamam.
Hop.
Şimdi sen onun, onun diğer adamları var.
Bombalama. Vuracağım, dur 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 dur.
Tank, tank, tank. Up, güm, güm.
Oo.
Kulağı.
Ana Bero o da levye tutuyor.
Allah kulağı var, kulağı var. Ay <laughs> bana saldırıyor. Can doldur, can doldur.
Bak canımı doldurdum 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 Bero.
Dur, doldur, ha, doldur.
Bero doldurdum, sakin ol.
Tamam, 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 tamam.
Evet.
Vur, vur, vur.
Vurdum vurdum.
Tamam.
Aa beni beni.
Vur. Aa, lan, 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 lan.
Bero Bero ya.
Aa, büyük adam ya. Büyük adama, büyük adama atacağım.
Tamam Bero bak bir sakin olur musun? Heyecanlanıyorum sen öyle yapınca.
At, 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 at.
Arkadaşlar ben Bero bırakmıyor ki oyunu. Çok, çok heyecanlı.
Sen biraz doldurabilirsin ha.
Tamam bekle bir saniye.
Ha biraz doldu.
Arkadaşlar ben bir arka mahalleden bir tur atıp geliyorum.
You R R ki T M.
Hop. Gideyim mi gitmeyeyim mi ya? Korktum ya. Biraz canım dolmuyor mu arkadaşlar?
Nice. I'm invisible again.
Ha bak ya. Bak bak fark etti mi?
Geldik. Bombalama. Ya ben onu atmadım aslında. Hop.
Aa, fark etti mi?
Fark etti fark etti. Hop.
Ya fark etti fark etti yok.
Oley. Dur dur şunu al şunu al. Hop.
Tamam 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 tamam.
Al sana. Al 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 al.
At atsana.
Dur, atacağım atacağım dur.
O şu boss gibi düşün onu.
Tamam dur anladım beyim dur.
Tamam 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 tamam.
Bombalama.
O bitti bitti bitti.
Oo.
Walk away now, or she's dead.
Oo. Aha.
Aha gel buraya ben yapayım.
Asya siyah benim ya. Dur le. Hop. L L bir. Anladım.
At çek.
Oo.
Wow.
Efsane. Sen kimle aşk atıyorsun kardeşim?
Yani
Arkadaşlar nasıl kurtardık ama?
iyi.
Hadi bakalım Bero.
Hı hı.
Biraz daha gel istersen babacığım.
Hop.
Evet.
Ama böyle biraz daha var.
Haydi Bero, haydi Bero, haydi.
Hoppa. Aa, nereye gideceğim?
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Nereye?
Bero bu tarafta.
Ha, ha.
Surveillance tower.
O kadar güzel ki atma.
Acaba?
Narrating
Ay.
Aha yürü, yürü.
yourself?
Ya görev yerine yakınız yürü.
Of course not.
Sakin ol. Her şey bizim kontrolümüzün
Hop hop.
Chief never did understand Spider Cop.
altında.
Ay her yere çıktım.
Thought he was a loose cannon.
Evet. Sen seviyorsun herhalde bu bunu Spider-Man'i Bero.
Already regretting this.
Aynen.
Haydi. Oo.
Hop hop.
Bero evet bak şimdi sinyali diyor.
Vah.
Evet.
Hop.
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 Bombalama.
Şöyle.
Şimdi ne yapacağız onu? Bir yukarı biraz biraz da yukarı. Ha. Ona şey yapamıyor musun? L, üçgen ha üçgene basacaksın.
Ha.
I can modify these towers
Bas üçgene.
Ha.
to track more than just cars.
Ha dalgaları yapacağım Beyo. Dalga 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 dalga.
Ha. Bitti. Bu bitti.
Aferin sana.
Av, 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 av. Ben neredeyim?
Aa, görüyorsun radyo istasyonu şebeke istasyonlarına eklemişler.
Orada. Çantamız.
Score!
R üçe bas diyor.
Çantamızı alacağım.
R üçe bas tara diyor Bero.
Towers are picking up all kinds of R F I D signals now,
Ha.
Haydi Beyo, haydi Beyo,
including nearby.
Orası var.
haydi. He?
Orada taradım.
What is that?
Taradım orada.
Nasıl bacalardan dumanlar çıkıyor arkadaşlar.
Hı. Hayır. Bizim bacamız yok ki ya. Bir bacamız olsa oh nasıl?
Haydi Bero, yapabilirsin.
Şöyle. Orada çanta tamam.
Git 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 git.
Kimin çantası?
Kimin çantası bu?
Acaba? Oy. Oğlum şey yapıştırmıyor da.
Haydi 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 haydi.
Hop. Burada galiba. Hı.
Lay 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 lay.
Ha geldim. Aha.
Aa.
Üçgen.
Oh, wow.
Biz yapıştırmışız.
One of my old backpacks from high
Yani biz
Galiba bu bizim.
school.
yapıştırmışız çünkü.
Forgot I attached tracking dots to these.
Bu hava kimin ya?
Yoksa yeni kostüm mü geliyor?
Ya bizim kostümü.
Çanta.
Bak harita da amma büyükmüş. Bak bir tanesini aldık Bero. Şimdi diğeri nerede?
Aa bak buralar harita.
Aha bak şurada olabilir. Biz neredeyiz Bero? Bak biz oradayız. Bak şu yeşil çantayı görüyor musun bak?
Bu kimin kulübesi?
Kimin kulübesi bu? Benim apartmanım diyor. Ha evimiz. Bak oraya gideceğiz Bero. İşaret koyamıyor musun? Dur. Custom X'e bas.
Aha.
Ha, haydi bakalım gidelim Bero.
Nasıl çıkabiliyorum?
Yuvarlığa bas diyor. Yuvarlığa bas.
Hah, anladım.
Evet. Menü açıldı mı?
Still there? Got a robbery a few blocks away.
Haydi bakalım Bero.
Bak çanta göründü.
Evet.
Ha!
Dövüşle tara diyor. Aa ben orada hem o tam ona giderken bak şuradaki yürü diyor. Yakında diyor bir sıkıntılı bir durum var diyor.
Okey.
Yapabilir misin?
Ben Spider-Man.
Olay yerine yakınız yürü. Sakin ol.
Çantayı alırken şunu alayım bir de.
Evet. Bak ha, geldim Bero geldi.
Hop.
Hadi.
Kim var burada?
Bunu sen vur, diğer, diğer bölümü de ben yapayım Bero.
Aynen.
Hey, kuyumcuyu soyuyorlar arkadaşlar.
Kostüme bak.
Şşt, şşt, şşt. Ben Spider-Man. Aha.
Ateş.
Ateş ediyor Bero.
Aa, ne yapacağım?
Dur dur.
Üçgen.
Yüz, aa yüzden canımız olmuş.
Apçı.
Evet.
Aa, burada vuruyorum, burada vuruyorum.
Bero vur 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 vur.
Aç.
Bero kaçıyor Bero.
Kaç.
Bero kaçıyor.
Ulan sen nereye kaçıyorsun?
Le, R bir R bir R bir R bir R bir yap. Onu, aa, o da ayakkabısı mı onun, ne yapıyor?
Hop. Ne yapıyorsun? Al.
Hadi.
Aa, ay. Al.
Aa, Bero R bir R bir R bir.
Ay.
R bir.
Aa.
Uuu, Bero, Bero kaçıyor Bero. Bero kaçıyor. Vur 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 vur.
Güm, güm, güm. Tamam.
Yapıştır.
Hop.
Of.
Değil mi?
İyidir, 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 iyidir.
Oh. Hop. Hop. Güm, güm.
Oo.
Çantayı mı?
Başka var mı?
More of them?
Dur bak, bir şey bakayım.
You work this hard at a legit job?
Aa şuna bilgisayar sen.
Ana. Ay geldi bir anda.
Aa biri aa öldü Bero, yedi canım var.
Aa. Dur.
Bero vursana.
Saldırdı. Burada. Tamam tamam.
Çok evet vuramıyorsun Bero.
Gel. Gel bakayım. Tamam.
Canım dolduramıyor musun?
Hop şunu alırsın.
Ha doldurdum.
Ha teşekkür ederim.
Doldurdum. Rica ederim Bero. Neredeler?
All right, Yuri. I'm gonna repair the last Chinatown tower now.
Ay tamam teşekkür ederiz. Başarılar.
Çantayı.
You mean Spider Cop's gonna repair
Evet.
Çanta nerede kaldı?
it?
Been doing a little thinking, Yuri.
Bir, bir, bu aa, arkadaş harita o kadar şey ki çantamız orada kaldı, yeni bir görev yeri verdi.
Police is a young man's game, and Spider Cop, well, he's no spring chicken.
Hoppa hop. Oğlum
Evet.
Going where I think you're going.
yapışamıyorum ki ya.
As of today, Spider Cop is officially.
Oraya git, bu yeni görev yerini de ben yapayım be ya.
Okey.
Olayım mı?
Aynen.
Oh, thank God.
Okey.
I need a drink.
Hop.
We'll all drink tonight, Yuri.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve ailemize katılmayı unutmayın.
Drink to the memory of Spider Cop's tireless... Yuri? Yuri, you there?
Hadi bakalım.
Uçuyoruz.
Guess the emotion of the moment overwhelmed.
Nerede? Aa ben orada orada orada. Baba, düşme babacığım, evet.
Uy. Hop.
Koş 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 koş.
Hop. Hızlanayım ben. Hop baby. Uy hop. Ben çantaya mı gidiyorum?
Yuu. Binanın içinde o zaman Bero bence.
Ha orası hop.
Aa, orası üçgene bas. Dön, dön oraya bak. Oraya, çatıya dön.
Hop.
Üçgene bas.
Bakalım.
Şimdi dalga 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 dalgalanır yarım.
Ah bitti bu. Bu da bitti. Evet niye yapamıyorum?
<laughs>
Ah, çanta Haber?
Helal Sana Bero.
Aa çantamı. Aa bizim çantamız orada zaten.
Vay, level üç oldun. Ver onu da ben yapayım Bero.
Huu. Yapıyoruz.
Bombalama.
Not good.
Yoruldun mu Bero?
Pictures of my three chest hairs.
Uy.
Terledik.
Al.
Uuu, Bero'nun su gibi olmuş arkadaşlar.
Who's a major suit repair at the lab?
Hem şimdi o çantayı gitsen.
Ee, istersen bak ne yapalım biliyor musun
Wonder if Doctor Octavius is left for the day.
Ne?
Bero? Bunu burada bırakalım. Bu bölüm burada bitsin.
Hı.
Çünkü bayağı terledik yani. Bir de çok sıcak arkadaşlar. Hava mı sıcak yoksa oda mı çok sıcak anlamadık.
Doctor, how did it go with the committee? I'm so sorry I screwed things up.
Sonra kaldığımız yerden devam edelim olur mu?
Aynen.
Nereye gitti bu?
Nervous in the face of imminent triumph.
<laughs> Oo, bak yeni görev veriyor bak.
They always do.
Robotu yapan arkadaş.
Should I head back to the lab for cleanup?
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup ailemize katılabilirsiniz.
Stepping out for dinner anyhow. Back to creating the future.
Görüşmek üzere.